Evet, öncelikle bu sıcak karşılama için, ilgi için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerle bir arada olmak, sizlerle birlikte bu Çelikhan Meydanı'nda bugün bir arada olmak bizim için gerçekten büyük bir onur, büyük bir mutluluk. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, tabii ben Çelikhan benim için gerçekten çok farklı, çok önemli. Ben Adıyaman'ın bütün ilçelerini çok seviyorum ama Çelikhan'ın gönlümüzdeki yeri bir başka. Sebebi Çelikhan alın teriyle geçinen, gerçekten emeğiyle yıllardan beri çoluğuyla çocuğuyla tarlada, yazın sıcağında, kışın soğuğunda büyük bir emekle, mücadeleyle yaşamlarını sürdüren onurlu insanların yaşadığı bir ilçe. Bu nedenle bu ilçe her zaman benim yanımda çok farklı olmuştur. Buranın insanların misafirperverliği, hoşgörüsü de Türkiye her zaman örnek olmuştur. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, tabii biraz önce arkadaşlarımız da söyledi. Bugün ben meclise seçilmeden önce bütün Adıyaman'ın adeta milletvekili gibi büyük bir emek ve gayret gösteren emekçi dostu, tütüncü dostu, Genel Başkan Yardımcımız, komşu ilimizin milletvekili Sayın Veli Ağbaba aramızda. Sayın Ağbaba'yı Çelikhan'da ağırlamaktan büyük bir onur duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Değerli arkadaşlar, değerli Çelikanlar, biz bugün buraya gerçekten siyaset yapmaya gelmedik. Ortada seçim yok, bir şey yok. Ancak her zaman ben 24 Haziran'da Adıyaman'dan yetki aldığım günden bu yana, meclise gittiğimden bu yana sürekli bu bölgenin en temel geçim kaynağı olan, adeta bizim olmazsa olmazımız olan tütün mevzusuna her zaman büyük bir ilgi duydum. Her zaman bu sorunun çözümü için mecliste büyük bir gayret gösterdim. Tabii bu gayreti sadece ben değil, hem Genel Başkan Yardımcım Sayın Ağbaba hem de diğer milletvekili arkadaşlarımızın desteğiyle sürdürdük. Şimdi hatırlıyorsunuz, biz bu tütün mevzusu konusunda daha önce de sizlerle beraber çok ciddi çalışmalar yaptık. Bu bizim alın terimiz. Ben de bir çiftçi çocuğuyum. Burada arazilerimiz komşu. Tütün parasıyla hepimiz okuduk. Allah nasip etti, gittik milletvekili olduk ve bugün de tütün üreticisi bir ailenin çocuğu olmaktan, çiftçi çocuğu olmaktan her zaman onur duyduğumu, bu kimliğimle de her zaman iftihar ettiğimi sizlerle de ifade etmek istiyorum. Benim gibi bu ilçenin yüzlerce, binlerce genci tütün parasıyla okudu. Bugün Türkiye'nin değişik yerlerinde memleketine, ülkesine hizmet ediyorlar. Bu gerçekten bölgemiz için, insanımız için çok kıymetli. Onun için sürekli tütünü konuşuyoruz ve tütün mevzusu bizim için vazgeçilmez. Tabii tütün son birkaç yıldır sürekli bir tehdit altında. Tütün sürekli bir baskı altında. 100 yıldan beri atalarımızın, dedelerimizin Yetiştirdiği, çoluğunu çocuğunu büyüttüğü bu ürün son kaç yıldır gerçekten bir tehdit altında. Geceleri sizin uykularınız kaçıyor. Kabuslar görüyorsunuz. Bu yıl ektik, satabilecek miyiz? Şu anda evdeki tütünün başına ne gelecek? Biz çocuklarımızı nasıl geçindireceğiz diye kaygılanıyorsunuz. Kaygılanmakta da haklısınız. Çünkü tehdit büyük, sorun büyük. Bugün bu toprakların en temel ürünü olan, milli ve yerli olan bu tütüne 3 yıl hapis getiren bir yasayla karşı karşıyayız. Ve bu yasanın da yürürlük tarihi 1 Temmuz 2021. Daha önce iki defa bu yasanın ertelenmesi için ben parlamentoya gittiğim günden beri çok ciddi bir gayret gösterdim. Mücadele ettim. Diğer arkadaşlarımızla beraber bunu gündeme taşıdık, takip ettik. 2 yıl ertelendi. Son ertelemenin de son günü 1 Temmuz. Tabii geçen hafta Genel Başkan Yardımcım Veli Ağbaba'nın da bilgisi dahilinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok ciddi bir yoğun bir diplomasi trafiği yaşadık. Önce Tarım Bakanı'yla görüştüm. Daha sonra Tütün Üst Kurulu'nun bağlı olduğu Bakan Yardımcısıyla görüştüm. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İktidar Partisi milletvekilleri, Muhalefet Partisi'nin milletvekilleri, bu tütün üretimin yapıldığı bütün illerdeki milletvekilleriyle görüştüm ve onlara aynen şunu dedim. Değerli arkadaşlar, değerli Çelikanlılar, biliyorsunuz bir taraftan da bir kooperatifleşme süreci başladı. Kooperatifleşmeyle ilgili de ağır aksak giden işler oldu. Kanunu bu hükümet 2017'de çıkardı. Yönetmeliği 3 yılda anca çıkarabildiler. 31 Aralık 2020'de çıkardılar. Düşünün, yani 1 Ocak'tan bu yana 6 ay geçti. Bugün 6 ay içerisinde siz Çelikanlı'ya, Adıyamanlı tütün üreticisine 6 ayda kooperatifini kurdun kurdun, kurmadın, ben senin ürününe yasak getiriyorum, seni cezaevine atıyorum demek hiçbir vicdana sığar mı? Sığmaz. Hiçbir hukuka sığar mı? Sığmaz arkadaşlar. Bunun ne ahlakta, ne hukukta, ne de vicdanda yeri vardır. Aynen bunu bakana söyledim. Meclisteki bütün milletvekillerine söyledim. Perşembe günü de kürsüde Çelikan tütünü de kürsüye koyarak, belki sosyal medyada gördünüz değil mi? Gördünüz. Dedim ki bu milli ve yerli Adıyaman tütünü. Siz şimdi devletsiniz, bakanlıksınız. Bir yönetmelik için, 5 sayfa yazı için kendinize 3 yıl zaman tanıdınız. Çelikanlı üreticiye 5 ay zaman tanıyorsunuz. Bu 5 ayın da 2 ayı sokağa çıkma yasaklarıyla geçmiş. Ne olacak bu milletin hali?
Yüz binlerce insanı siz sokaktan bırakacaksınız. Gelin hep beraber çözelim diye başta iktidar partisine seslendim. Ve bütün milletvekillerine seslendik. Konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine taşıdık. Genel kurulda tütün tartışılıyor. Türkiye'nin gündeminde şu anda tütün tartışılıyor. İnşallah önümüzdeki hafta bu konuda istediğimiz sonucu inşallah alırız. Biz buradan Çelikhan Meydanı'ndan AK Parti hükümetine, Çelikhan AK Parti'ye %80 küsür oy veren bir ilçenin meydanından AK Parti'ye ve Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrı yapıyoruz. Bütün Çelikanlılar olarak Türkiye'ye çağrı yapıyoruz. Çelikanlı'nın ekmeğine hapis cezası getiren, çoluğunun çocuğunun geleceğini çalacak olan bu yasayı erteleyin. Hep beraber çağrımızı yapıyoruz. İktidar vekillerine de sesleniyoruz. Seçimden seçime gelip Çelikanlı'nın oyunu alıyorsunuz. Onların hayır duasını alıyorsunuz. Gelin bu sefer de bu Çelikanlı'nın ekmeğine sahip çıkın. Onların feryadına, figanına kulak verin. Bu insanları açlığa mahkum etmeyin. Bu insanlara, bu onurlu insanlara, vatanını milletini seven bu insanlara hapis yolunu göstermeyin. Bu insanların sabrını test etmeyin diyoruz. Gelin taşın altına elinizi koyun. Ben Adıyaman milletvekili olarak Genel Başkan Yardımcım Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsilen buradadır. 140 milletvekili adına söylüyorum. Biz bu onurlu mücadelede, bu kutsal mücadelede yanınızdayız. Bundan sonra da yanınızda olmaya devam edeceğiz. Rahat olun. Sizin için mücadele eden milletvekiliniz var, genel başkan yardımcımız var ve sizler varsınız. Bakınız Çelikanlılar, bizde şu var. Oy verdi vermedi hesabı yapmıyoruz. Oy verenden de vermeyenden de Allah razı olsun. Ama söz konusu tütünse bizim için gerisi teferruattır. Tütün bizim için onurdur. Tütünümüze, ekmeğimize kim göz dikerse, kim geleceğimizi hapisle bizi tehdit ederse vakti zamanı geldiğinde bu insanlar da onlara hak etti dersi verecektir. Kimse Çelikanlı'nın sabrını taşırmasın. Çelikanlı sabırlıdır, bekler, sabreder ama en son birileri son noktaya getirirse ben inanıyorum ki bu toprakların çocukları, gençleri kendi onuru için, geleceği için bunu dayatanları da asla ve asla hesapsız bırakmaz. Mutlaka hesap sorar. Soracaksınız değil mi arkadaşlar?
Evet, önümüzdeki bir hafta önemli. Mecliste yine şu an Çelikhan Meydanı'ndan aldığım talebi, duayı oraya taşıyacağım. Söz veriyorum size. Bu yasak erteleninceye kadar sizinle birlikte olacağız. Sizinle dayanışma içerisinde olacağız. Ertelediler, ertelediler. Ertelemedilerse biz en büyük mitingi bu Çelikhan Meydanı'nda 2 Temmuz'da yapacağız. Kadınlarımızla, çocuklarımızla, yaşlılarımızla, gerekirse Çelikhan Meydanı'ndan yürüyüşü başlatır, Ankara'ya kadar da yürürüz. Dediğim gibi tütün varsa bizim için diğer şeylerin hiçbir kıymeti yok. Yan yana oluruz, omuz omuza oluruz. Biz buradan iktidarı tekrar uyarıyoruz. Gelin bu insanların ekmeğiyle oynamayın. Gelin Çelikanlı'nın, Adıyamanlı'nın, Malatyalı'nın alın teriyle oynamayın. Ekmeğine göz dikmeyin. Siz bu Covid'de, bu virüste zenginlerin borçlarını, alacaklarını ertelediniz. Milyon dolar para verdiniz. Her şeyi ötelediniz. Holdinglerin vergi borçlarını ertelediniz. Ya ne olursunuz gelin bir yıl şu Çelikanlı'nın da ekmeği için, tütünü için şu hapsi bir yıl erteleyin. Ne olur yani, kıyamet mi kopacak? Her şeyi yapıyorsunuz. Virüs zengin için var da gariban Çelikanlı için yok mu? Bunlar virüsten etkilenmedi mi? Bunların çocukları işlerini kaybetmedi mi? Kaybettiler. O zaman gelin Çelikanlı için de bir kere olsun elinizi taşın altına koyun. Bu yasayı erteleyin. Şu kooperatifleşme sürecinin önündeki engelleri kaldırın. Kooperatifler için getirdiğiniz şu yüksek vergileri düşürün. Biz de örgütlenelim, bir araya gelelim ve mücadelemizi verelim. Çelikanlı tütün üreticisi vergi vermekten kaçmıyor ki. Çelikanlı tütün üreticisi devletine, milletine, tütün için, geliri için vergi zaten ödüyor. Bundan sonra da ödemek istiyor. Ama siz yeter ki onlara ödeyebileceği şekilde bir yük verin. Siz gelip %60-70 vergiyi dayatırsanız bu fakir fukara bu vergiyi ödeyemez. Bakın söz veriyoruz biz. Biz iktidara geldiğimizde genel başkanımızın da sözü var. İnşallah o günlerde hep beraber göreceğiz. Kooperatiflerin de önündeki yasal engelleri kaldıracağız. Tütün kooperatiflerini şu andaki iktidarın yaptığı gibi Ticaret Bakanlığı'na bağlı değil, Tarım Bakanlığı'na bağlı Tarım Kredi Kooperatifleri statüsünde olacak şekilde düzenleyeceğiz. Eğer Eğer tütün kooperatifleri tarım kredi kooperatifleri statüsünde olsa vergisi düşecek, devlet destek verecek, her türlü hibeyi alabilecek ve daha iyi bir şekilde biz yolculuğumuzu devam ettireceğiz. Nasıl ki siz Karadeniz'de yaş çay kooperatiflerine devlet olarak imkan tanıyorsanız, çay üreticisi bugün hem sezonun başında hem sezonun sonunda destek alıyorsa tütün üretim kooperatiflerine de aynı desteği verin. Devletin bütçesi zengin. Her ne kadar son dönemlerde bunlar boşalttıysa da devlet Türkiye güçlü bir devlettir. Tütün üretim kooperatiflerine de destek verebilecek bir devlettir. Dolayısıyla biz tütün üretim kooperatiflerini tarım kredi kooperatifleri seviyesine indireceğiz. Vergiyi düşüreceğiz. Çiftçilerimiz rahatlıkla üretecek ve bir de şunu söylüyorum. Şu kaçakçılık yasasına ekledikleri bu 3 yıldan 6 yıla kadar hapis var ya, uyuşturucuya bile yapmadıkları muameleyi, tütüne yaptıkları bu muameleyi, bu yasayı da tarihin çöplüğüne atacağız. Bugün ya değerli arkadaşlar 20 yıl avukatlık yaptım. Bakınız 20 yıl avukatlık yaptım. Çok dosyaya girdim. Ama 1 kilo tütün satana 3 yıldan 6 yıla kadar hapis getiren hiçbir yasa görmedim. Bu vicdansızlıktır. Bu hukuksuzluktur. Bu vatandaşa zulümdür. Zulümdür. Zulme karşı direnmek en doğal hakkınızdır. Ona karşı çıkmak da onurlu insanların görevidir. Bunu yapacağız. Bu yasayı mutlaka ve mutlaka değiştireceğiz. Tarihin çöplüğüne atacağız. Parlamentoda bu yasanın değiştirilmesi için ben kanun teklifleri verdim. Kanun tekliflerimiz komisyonda bekliyor. İnşallah AK Parti yaptı yaptı. Yapmadı. En yakın seçimde Millet İttifakı olarak iktidara geldiğimizde bu hapis cezasını tamamen atacağız. Şimdi birileri geliyor Çelikhan'da diyorlar ki efendim bu tütün eskiden de yasaktı. Yıllardır yasak. E doğru. Eskiden yasaktı. Tütünden dolayı 1177 sayılı vardı AK Parti iktidarından önce. 10 ay hapisti. Ulan şimdi getirdiniz alt sınırını 3 yıl yapmışsınız. 3 yıl. Vicdan yani, vicdan. Bir de vatandaş size destek verdi ki siz eskileri taklit edecekseniz o zaman niye geldiniz? Siz daha iyisini yaparsınız diye millet sizi iktidara getirdi değil mi? Siz daha güzelini yaparsınız diye iktidara getirdi sizi. Ama yapmayacaksanız, yapmazsanız millet verdiği yetkiyi geri alacak. İnşallah sizin bu sorunuzu çözmeyenlere verdiğiniz yetkinizi zamanı geldiğinde geri alacaksınız. Şunu da söyleyeyim, çok lafı çok uzattım ama gerçekten tütün olunca içimiz dolu, yüreğimiz yanıyor. Sizin içinizde de geçenleri ben hissediyorum. Çünkü şu anda bu olayla ilgili belki 600 milletvekilinin içinde Veli Ağbaba'yla ben sizinle empati kurabiliyoruz. Sizin yaşayabileceklerinizi, yasa yürürlüğe girerse bu toplumun yaşayacağı 9 şiddetindeki depremi ancak biz hissedebiliyoruz. Onun için dertliyiz ve onun için konuşuyoruz. Şimdi önümüzdeki bir hafta önemli, parlamentoda çalışmalar yapacağız. Ben sizlere de şunu söyleyeyim. Siz de iktidar partisinin hem milletvekillerine, Çelikhan'da ilçe başkanımıza, ilçe başkanına bu talebinizi iletin. Bu zulmü yukarıya duyursunlar. Bu yasayı mutlaka ertelesinler. Bu insanlara bir nefes aldırsınlar. Siz de bu sizin doğal hakkınızdır. Bir şeyi istemek, bir şeyi istemek, bikin, bikin, mecbur dikin bikin, mecbur. Ama beni anlaş dikin çekin. Değerli arkadaşlar, tabii dediğim gibi haftaya Sayın Veli Ağbaba ile birlikte bu mücadeleyi yine sürdüreceğiz mecliste. İnşallah istediğimiz sonucu alırız. Ben hepinize ilginizden dolayı, katkınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bir kez daha söylüyorum. Bir kez daha şunu da ifade etmek istiyorum. Değerli Çelikanlar, ben de Çelikanlı bir milletvekiliyim. Bakınız, siyaset, partiler sorunları çözmek için bir araçtır. Eğer bir siyaset, bir parti veya bir iktidar sizin sorununuzu çözmekten uzaklaşmışsa, sizin sorununuzu çözmüyorsa, tam tersine hayatınızı zorlaştıracak kanunlar, yasalar çıkarıyorsa, bu siyaseti değiştirmek demokrasinin gereğidir. Sizin en temel ve doğal hakkınızdır. Partiler tabu değildir. Partiler siyaset sorununu çözmüyorsa vatandaşın da milletin de onu değiştirme hakkı vardır. Bu kutsal bir haktır. Bunu da bilesiniz. Bunu da bilesiniz. Partiler bunun için var. Bugün Çelikanlı'nın sorununu çözmeyen bir iktidarın Çelikan'da yeri yoktur. Bunu da söylemek lazım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çelikanlı'nın, Adıyamanlı'nın, Malatyalı'nın, bütün Adıyaman halkının ekmeğini, onurunu, mücadelesini mecliste sürdürmeye devam edeceğim. Hepinize saygılar sunuyorum.